Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hercai dizisinin 56. yeni bölümünden yepyeni bir fotoğraf geldi. Miran ve Reyhan'ın bu fotoğrafı dizi hayranlarının aklını başından aldı. Kıvırcık kadının gülümseyip bakışları, yakışıklı adamın meftun halleri dizi hayranlarını delirtti. Tam oğlan anası, tam oğlan babası halleri var fotoğrafta. İkisinde de bir haller var. Bence bu fotoğraf rüya sahnesi büyük ihtimalle öyle duruyor. Mirancım kaza sonrası rüya görüyor. Karısını ve bebeğini hayal ediyor. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.